Bugün sizlerle birlikte sen de.
Merhaba arkadaşlar. DODİ Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün DODİ ile Roblox'ta heyecanlı, maceralı, güzel bir oyun çekmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Oyunumuz devam ediyor. Başlıyoruz. Evet DODİ.
Ya bu adam benim bir saattir kovalıyor ya.
Ya bu adam kim seni kovalıyor? Aha, bu çok büyümüş kanka ya bu adam. DODİ. DODİ. Bu oyun amacını ben anladım. Bu adam seni kovalıyor. Dövecek, çarpışacaksın. Aha, kavga başladı. Yıkıyorlar bunlar her tarafı. Bu dev adam mı? Bu dev adam mı DODİ? DODİ. Sen ne yaptın, onu bayılttın mı? Üstüne çıkıyor şu anda DODİ. Vuruyor. Sol bir sol kroşe attı. Bu dövüş oyunu mu anlamadım ben ya. DODİ. Dövüş oyunu mu bu? Vur bakayım yumruğu. Oo, sağlı sollu. DODİ maşallah karakterin dev gibi he. Bir vuruyor. De- resmen deprem oluyor. Zerzere. Ağacına mı vuracaksın? Ağaca sağ kroşe. Bir sol kroşe. Aha. Bu ne? Çarpı yirmi beş diyor. El bombası mı? Oo, el bombası attı. DODİ sen her yeri, şehri var ya, yok edeceksin ha böyle giderse. Oo, savaşçılar var arkadaşlar. Düştük şu anda. Heyecanlı uyuyormuş ha. Beğendim ben bayağı.
Hmm.
Oo, düştük iki metre yerde. Kalktık, ışınlandık resmen. Şurada bir kaya var. Kayaya basalım. Çıkalım üstüne, şuna bir vuralım. At bakalım.
Adam
Adamı aldık elimize, attık, fırlattık. Küçük ama ya o cüce. Aha, adamı kafasında şu anda sektiriyoruz arkadaşlar. Basketbol topu gibi. Şu anda DODİ onunla resmen oynuyor.
ben kaç kaçamıyorum.
Kaçamıyor. Elimizde tuttuk zaten, çok ufak boyu cüce. Aha, fırlattı DODİ. DODİ çok güçlü arkadaşlar. Kaslarını görüyorsunuz. Her gün spor yapıyor düzenli olarak. Bir vuruyor. Yer yerinden oynuyor resmen.
Baksana binayı kırdım.
Baksana diyor, binayı kırdım. Ya niye kırıyorsun güzelim binayı kanka ya? Kanka niye kırıyorsun binayı? Kırar mısın? Aha, camı çerçeveyi indirdi arkadaşlar DODİ. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya niye vuruyorsun binaya?
Binaya ne oldu bak?
Ne oldu binaya?
Hmm.
Binayı patates etti sen, patates. Yıktın.
Ben en güçlüyüm.
Sen çok güçlüsün. Bir yumruk vuruyorsun. Cam, çerçeve, kolon, ahşap, duvar sana dayanmıyor resmen.
Evet.
Evet. Ee.
Hmm.
Bir yumruk geliyor ama şeyini beğenmedim kanka bunun.
Ne?
Saçını beğenmedim. Saçı yok. Bu adam kel.
Evet. Bu ke Bunun ismi şun, bunun ismi şey Keloğlan.
Ya bu kel ya bu. Ne?
Keloğlan.
Keloğlan mı? Aha. Orada bir fıçı var. Fıçı. Oo patladı. Oğlum Danko. Kendi kendini patlattın ya Dodi ya. Şuraya bak. Ee canlanmıyor mu bu?
Baksana.
He? Aa tipine bakın çok komik. Dodaydı bu ayılsın ya. Aha kalktı ayağa. Oğlum kendi kendini niye vurdu? Ama çok tatlıymış ya. Saçı yok ama baksana ya tipine ya. Çok komik resmen. Kanka. Kanka da kanka. Ranga. Bayıldık. Düştük. Resmen çarpıldık. Elimiz ayağımız tutmuyor artık. Dodi oyunda devam ediyor. Bütün hızıyla. Dodi, Dodi. Vuruyoruz şuna. Arkadan bir vuruyoruz. O da bize vurdu. Biz hep düşüyoruz ya. Nasıl güçlüsün sen? Bana çok güçlüsün diyorsun. Yerden kalkmıyorsun Dodi ya. Dodi. Hadi şunu vur. Vur şunu. İma et. Vur. Paramparça yap onu. Şu anda. Şu anda baskıyı arttırdık. Çıkamıyor şu anda. Baskıyı çok arttırdık. Yumruklar havada uçuyor. Paramparça yaptık. Aha yukarıda.
Adam yukarı.
Yukarı çık. İma et onu. İki sağ kroşe. İki sol kroşe. Nerede bulabildin mi? Kaçtı. Korkudan kaçtı. Kaçtı. Gelsene buraya. Aha burada. Vur bakayım.
Ya ya ya.
Vur bakayım ona. Dodi onu yakalayamadık. Kaçıyor. Biz kovalıyoruz. O kaçıyor şu anda. Geldik. Karşıdan geçiyor şu anda.
Şunu dövelim şunu.
Şunu mu dövelim? Arkasında kanat mı var onun ya? Yakalayamıyoruz. Aha. Yakaladık. Vur bakayım. Bir vur sağ kroşe geldi. Bir sağ kroşe. Ve Dodi yerde. Dodi dayak yedi resmen. Vuruyor şu anda. Aha yıktık şu anda. Devirdik şu anda. Dodi baskı yaptırdı. Yumruklar havada uçuyor. Pas pas gibi serdi yere. Aferin Dodi. Bravo Dodi. Helal olsun sana Dodi.
Binaya ne oldu?
Binayı patates ettik. Bina resmen iki tane kolonun üzerinde duruyor.
Ben çok kaslı olduğum için böyle.
Evet çok kasları var Dodi'nin ama çok düşüyor yere ya bu.
Adamlar beni atıyor şeye.
Ne ya? Vurma ona, patlar o, patlar. Patlatacak mı onu? Bak havaya uçarsın ha.
Ee,
Ee patlamadı kanka.
Aha. Patlamadı dedim. Ağzımı açtım. Resmen güm diye patladı. Değil mi Dodiş?
Evet. Aha adam, aha başka adamlar da var.
Başka adamlar da var. Gidelim oraya. Vur kır parçala. Bu maçı kazan.
Aa, kaslı kız var burada.
Aa, kaslı kız. Onu da mı vurdun ya Dodi ya? Bayanlara el kalkmaz ki ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Bak ne olmuş buralara.
Aa, buralara ne oldu böyle ya? Aa, yıkıldı her taraf resmen. Kanka. Ne yapıyorsun ya? Aha, yere düştün.
Yere düştük Dodi. Kalk. Ya bu çok düşüyor yere kanka.
Ya dövüyorlar beni, ondan düşüyorum.
Ya sen niye dayak yiyorsun? Utanmıyor musun bu yaşta dayak yemeye?
Hemen canım yok.
Oo, iki tane vurduk sağdan soldan ama aynı karşılıklı olarak iki tane de yedik sağdan soldan. Yere düştük. Ama hemen kalkıyoruz. Çok güçlüyüz. Kaslarımız kuvvetli. Aha, füze attı birisi.
Kız, kıza vuracağım ben kız.
Şu anda şehir yağmalanıyor resmen. Herkes her yeri yıkıyor. Şu kıza vurayım diyor Dodi. Taktı kafayı ona. Bir sağdan vurdu, bir soldan vurdu. Aman Allah. Pas pas gibi yere serdi Dodi. Vuruyor şu anda. Baskı arttırdı. Vuruyor. Vurdukça vuruyor.
O da kaçıyor şu anda. Maç kızıştı. Bir sağdan bir soldan vuruyor. Dodi peşini bırakmıyor onu. Taktı kafayı ona.
Hmm.
Güç bizde. Heyecan dorukta. Çatışma bütün hızıyla devam ediyor. Kavgalar, gürültüler, patırtılar ve düştük. Pat diye düştük. Paspas gibi yere serildik arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Her hafta video yüklüyorum. Pazar günleri özellikle. İleride tabii ki sayıyı arttırmayı hedefliyoruz arkadaşlar. iki video olur, üç video olur. İleride video sayısı muhtemelen artacak.
Sana. Atarım.
Evet, atıyor Dodi. Maşallah. Vur onlara, patlat. Ama ileri at onlar. İleride patlasın. Elimizde pat. At bakayım kızın üzerine. At şunun üzerine. Hop göm. Onu da at. Hop. Varil patlayacak şimdi. At şunun üzerine. At. Elinden çıkar, patlayacak.
Aa, patlayacak Dodi. Elimize patlayacak dedim sana. Bana niye inanmıyorsun bak. Patladı. Yere serildin kanka ya.
Aa, ne oldu buraya? Ben de buradan
Burası resmen yıkım var. Resmen savaş var. Evleri görüyor musunuz halini? Evleri kim inşa edecek? Dodi kalkamıyor musun?
kalkamıyorum.
Şu an kalkacağız arkadaşlar. Kalktık.
Oo, dükkan mükkan, evler mevler patates oldu resmen. Yıkımlı. Şehri yok ettiler. Bunlar vuruyorlar. Şehir yok oldu resmen. Vuruyor Dodi, o da vuruyor, bu da vuruyor. Evler yıkıldı, eşyalar kalmadı.
Aa,
Her yer patladı. Güm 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 patladı.
ya baba.
Vuruyoruz. Efendim.
Baba, baba burası markette patlamış.
Markette patlamış, helak olmuş. Vuran vurana marketi.
E, evlerde patlamış.
Evlerde patlamış. Pat pat pat. Yıkılmış her.
Belediye onu yıkayamamış.
Yıkayamamış mı? Yıkamam. Aa, cüce var. Cüceyi top gibi sekti. Aa, bir tekme attı, o da uçtu çocuk. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir vurdu. on beş metre uçtu. Bir tane daha vuracak şimdi bakalım. Aha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun çocuğa? Yazık günah değil mi çocuğa? Aha. Dodi onun peşini bırakır mı arkadaşlar? Dodi bu. Bırakır mı onun peşini? Vuracak ona. Aldı. Vuruyor şu anda. Baskı artırdı. Kroşeler havada uçuyor. Aha. Çocuk kaçamıyor. Köşeye sıkıştı. Dodi onu yerden yere vuruyor. Helak etti çocuğu. Güç bizde. Vuracak şimdi. Bir kroşe. Aman Allah'ım. beş metre. Çocuk beş metre sıçradı şu anda. beş metre uçtu. iki metre daha vur bakayım şuna. Oo! Bu sefer var ya yirmi metre gitti arkadaşlar. Dodi'nin yumruğu efsane. Vurdukça vuruyor şu anda. Kroşeler havada uçuyor. Ama gerçek hayatta kavgayı tasvip etmiyoruz. Kötü bir şey kavga. Ama oyunda güzel oluyor. Oyunda güzel oluyor. Heyecanlı. Hadi bakalım. Oynuyoruz. Dur.
Minecraft'ta falan öldürebiliriz.
Evet, Minecraft'ta olabiliyor.
Ama gerçek hayatta yok.
Gerçek hayatta yok. Kesinlikle yok gerçek hayatta. Şuna da vuralım mı ya? Şuna uyuz oldum. Aha, o bize vurdu ve yıktı bizi. Şu anda eşyaların üzerinde beş metre yattık şu anda.
Baksana ben nasıl duruyorum.
Ayağın falan. Baksana resmen çarpılmış gibi duruyorsun kanka.
O ne oldu orada?
Ne oldu? Kalktı paspas gibi yerdesin oğlum. Aha. Aynı renkte başka bir arkadaş geldi ama onun saçları var. Bizim saçımız yok. Biz çok komiyiz ya kanka. Saçımız yok bizim ya Dodi.
Evet ya.
Dodi, Dodi. Ağır çekim, ağır çekim değil mi? Yıktık her tarafı. Resmen helak oldu, şehir yok oldu. Dodi ne yaptın böyle sen? Tek sen yapmadın ki, herkes burada. Savaş oldu burada. Heyecan dorukta. Duvarlara vuruyoruz.
Allah!
Duvarlar sağlam değil. Çürük yapılmış resmen. Kırıyoruz, vurdukça yıkılıyor her taraf. Remix yapıyoruz Roblox'ta.
O kafamdan oldu be.
Oo, bu kim? Bu daha güçlüymüş. Aman Allah'ım, bu ne yapıyor bizi? Kovalıyor, bize vuruyor resmen. Dodi, Dodi.
Ne oldu bak buraya?
Ne oldu burada?
Resmen vuruyorsun kanka ya. Yıktın her tarafı ya. Yazık günah ya. Dodi de kendini kaptırıyor oyuna resmen. Oyunu yaşıyor.
Bak ne oldu?
Ne oldu?
Bak ne oldu oraya?
Ne oldu oraya? Evi resmen yıkmışsınız yani.
Bak ne oldu?
Aha bir tane daha vursan komple yık. Aha komple yıkıldı şu anda. Yani bir kolon kalmıştı. Onu da dokundun. Şu anda yani resmen yıkıldı. Aha şuraya bak. Şehir yok oldu resmen. Nasıl inşa olacak bunlar tekrardan?
Ama
He?
bunlar da mı?
Tabii hepsi elden gidecek bunlar. Tamir edilecek.
Aa, bunu da kırıyorum.
Bunlar hep maliyet kanka, maliyet.
Sen, ne oldu? Bitiriyor muyuz?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.